Efendim şimdi sıradaki konuğum bebek masajı ve yoga eğitmeni Tutku Kınay. Hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir konu konuşacağız öncelikle. Özellikle anonsunu da yapalım. Yeni anne olanlar varsa, anne adayları varsa lütfen ekranlarınızın başında kalın. Çünkü bebek masajı konuşacağız. Biz özellikle son zamanlarda da böyle bebek spa merkezlerini falan da duyar olduk.
Hı hı.
Hepsini de sana soracağım. Gerçekten faydalı mı, değil mi, neye iyi geliyor? Önce istersen bebek masajıyla başlayalım.
Evet. Ee, bebek masajı aslında e, en güzel bebeğe dok- dokunma şeklidir. Ee, geçmişten günümüze kadar annelerimiz, e, babaannelerimiz, anneannelerimiz bize zaten bunu uyguluyorlarmış. Ama tabii ki belli bir yöntem değil, içgüdüsel olarak öğrendikleri kadarıyla. Biz aslında bebek masajında hem doğudan hem Hindistan'dan, İsveç'ten bunların hepsinin ve tabii ki yogayı da ekleyerek hepsini bir araya bütünleyip bunu bebeklerimize uyguluyoruz.
Hı hı.
Ee, aslında bebek masajı tamamen anne ile babanın hani bebeklerine uygulaması gereken ve onların sağlığına çok faydalı bir aktivitedir. Aynı zamanda bebekleriyle tabii ki daha fazla temas etmiş oluyorlar. Bizim asıl istediğimiz nokta da budur.
Şimdi psikolojik etkileri var mutlaka. Anne bebekle babayla bir dokunsal bağ kuruyor, evet.
Hı hı.
Ama genel anlamda faydaları neler?
Şimdi şöyle, e, biz aslında annelerimiz hep şunu soruyor, ne zaman başlamalıyım bebek masajına diye. E, bebeklerimizin e, göbek bağı düştükten sonra başlayabilirler.
Hı, hemen.
Hatta zaten ilk doğduktan itibaren başlayabilirler. Çünkü bebekler buna alışkınlar. Bizim karnımızda da hem tekme atıyorlar çünkü o hareketlere zaten sahipler.
Evet.
Biz istiyoruz ki hem kasları güçlensin, e, zaten belli bir oluşumdalar ve gelişimdeler.
Hı hı.
Bunu desteklemek istiyoruz. E, tabii ki artı olarak sindirim sistemleri, biliyorsunuz kolik, gaz problemleri çok çekiyor bebeklerimiz.
Evet, ne yazık ki.
Aynen öyle ve buna çok çok faydalı. Onun haricinde e, yine iskelet sistemine, motor gelişimlerine ve e, ya beyin gelişimlerine kadar çok büyük katkıları var.
Peki anne babaya faydaları neler?
Anne babaya bence daha güzel bir faydası var. Şimdi her anne tabii ki her anne emziremeyebiliyor.
Çok keyifli çünkü. Hı hı.
Yani e, kimisi emziriyor, kimisi mama veriyor. Bizim istediğimiz aslında bu bağı kurmak ki inanın ki emzirmekle bence aynı etkiye sahip. Çünkü bebeğine dokunuyorsun ve onu rahatlatıyorsun. Ve bir süre sonra aileler bunu fark ediyorlar. Bebek sadece annenin veya babanın gözlerinin içine bakıyorlar.
Hı hı.
Aynı zamanda çalışan aileler için de bu geçerli. Anne baba çalışıyor, bebekle daha kısıtlı zaman geçirebiliyorlar. Biz nasıl bunu daha etkili, daha faydalı hale getirebiliriz? Aslında bunun cevabını masajla veriyoruz. Hem bebeğe fayda sağlıyor, hem anne otomatik olarak anne veya babanın da özgüveni artmış oluyor. Çünkü bebeğe bir katkı sağlıyor ve bebekle e, temasının, aralarındaki bağın arttığını kendileri de bunu görüyorlar.
Bir de hep yeni anne baba olmuş kişilerde o dokunma korkusu var ya, onu da çok güzel bir şekilde yenerler aslında.
Evet, kesinlikle.
Peki özellikle masaj sırasında özel yağlar öneriyor musun?
Ee, şöyle söyleyeyim, hiçbir şekilde tabii ki bebeklerde herhangi bir e, Rahatsızlık, bir alerjik durum varsa, yani doktorların önerdikleri bir ilaç içerikli krem yoksa ben markaya önermiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Zaten e, merkezimde de bunu söylüyorum. İlk sorduğum soru, bebeğe masaj yapıyor musunuz ve yağ olarak ne kullanıyorsunuz? E, istediğimiz şey doğal, soğuk sıkım, yenilebilen pH'ın nötr bir yağ. Bunlar tatlı badem yağı, susam yağı, Hindistan cevizi yağı, yani tamamen aktarlardan bulabilecekleri doğal.
Hı hı. Yenilebilir.
Kesinlikle, çünkü el ağza gidiyor, bir süre sonra ayak ağza gidecek.
Ay doğru. <laughs>
E, dişler zaten kaşınmaya başlıyor. Hem de e, zararı yok ve bir koku esansı yok. Aslında benim istediğim şey de bu, hani masaj yaparken. Çünkü bebeğin ya anne kokusuna ihtiyacı var ya da babanın kokusuna. E, biz nasıl parfüm sıkmıyorsak, kendimizi koruyorsak, bebeklerimizle zaman geçirirken, temas ederken aynı şekilde onlara da bir e, koku içerikli bir şey ben tavsiye etmiyorum.
Değil mi?
E, onun haricinde ailelerimizin kendi tercihine kalmışlar.
Peki kimler yapmalı, kimler uygulamalı masajı profesyonel anlamda?
Kesinlikle benim zaten e, en önem verdiğim konu anne ya da baba. E, bunun haricinde bir üçüncü kişi istemiyoruz. Yani yardım eden kişi, anneanne, babaanneyi bile istemiyoruz.
Hı hı.
E, çünkü bunun çok hassas ve herkesin aslında bilmesi gereken sebepleri var.
Nedir onlar? Yani anneanne babaanne bile istenmiyor dedin bu durumda.
Evet.
Ee, neden böyle?
Şimdi şöyle, bebekler o kadar akıllılar ki her şeyi hem anlıyorlar hem de bu sıfır iki yaş dediğimiz dönem bizim için aslında en önemli dönem. Hem pedagojik anlamda hem de onların gelişimleri anlamında.
Hı hı. Kesinlikle.
Eğer üçüncü bir ele alışırlarsa bebekler diyor ki ha evet, o zaman bana herkes dokunabiliyor. Bu algıyı kabul ediyorlar ve iki beş yaş arası dönemde yabancıya ayıramıyorlar.
Aa,
Yani kesinlikle.
çok önemli bir şey söyledin.
Mesela hani nasıl alt değiştirmede biz dikkat ediyoruz. Ya anne ya da bakım veren diğer kişiye yapıyoruz.
Ki evet. Hı hı.
İnsanların yanında bunu yapmayın, çocuğun mahremiyeti içindir şeklinde. Ee, hem bu bizim geçmişimizden beri ve genel olarak da kabul edilen bir gerçek buysa aynı şekilde masaj içinde. Çünkü ayak parmaklarından popo, yüz, sırt, bütün vücuda dokunuyorsun. Ve tamamen onu rahatlattığın için bebek bunu sevgi olarak algılıyor ki bence alt değiştirmeden bile daha mahremi bir konu. O yüzden alışmalarını istemiyoruz ve
Üçüncü el kesinlikle dokunmayacak anne baba dışında.
kesinlikle. E, aileler de zaten sonra diyorlar ki evet çok haklısınız.
Çok haklı bir durum.
Ve e, bazı annelerimiz için de aslında bunu söylememiz gerekiyor. Hani e, çünkü müdahale var bizim toplumumuzda. Şunu şöyle yap, aman gazını çıkarayım, böyle yapayım. E, bunu öğrenip kendileri uygulamalarını ben tavsiye ediyorum. İnanın ki hem bebeğe faydalı olduğunda anne de daha iyi hissediyor.
Hı hı.
Hem de zaten bir bebeğin dilini annesinden babasından kimse daha iyi bilemez.
Bak şimdi ben hiç bunu düşünmemiştim. Şu an aklıma geldi. Ben mesela kendi kızımı götürdüğüm bir spa merkezinde hemşire yapıyordu masajları.
Evet.
Ee, belki o hemşire orada anne babaya öğretse yapmayı, değil mi?
Hı hı.
Hem biz çocuğumuzla daha dokunsal bir bağ kurmuş oluruz, hem de üçüncü bir el dokunmamış olacak.
Zaten biz bu yüzden de birazcık diğer bebek spalardan ayrılıyoruz.
Hı hı.
Ee, sebebi de şu, biz istemiyoruz ki bu orada kalsın. Yani o seans boyunca o bebek onu aldı. Sonra o seanstan bir daha tekrarlanana kadar böyle bir hizmet almadı ya da böyle bir an yaşayamadı olayı olsun istemiyoruz. Anne baba öğrensin, bunu evlerinde uygulasınlar ki bebek devamlı faydasını görsün. Çünkü o anda kalacak ve şöyle, ben bebeğe masaj yapsam beş dakikada bitecek. Ben size bunun eğitimini verdiğim zaman yirmi dakika sürüyor. Çünkü hem siz daha anlıyorsunuz, bebekle o an anne konuşuyor veya baba konuşuyor ki bu çok daha keyifli oluyor.
Hı.
Bizim istediğimiz e, en güzel yanı da bu zaten. Anne baba evinde devamlı uygulasın ve sonra gelen ailelere diyorum ki yapıyor musunuz, yaptınız mı? Mesela bu pandemi sürecinde de çok oldu. Aileler evet bu masajı yaptım ve bebeğim çok rahatladı dedi.
Ne kadar güzel. Hem çocuk gerçekten rahat hisseder, daha rahat uyur. Ben şey de sormak istiyorum. Şimdi bebek spaları dedik.
Evet.
Bebek spalarının faydalarını da konuşalım ama bilmeyenler için istersen o bebek spa ne demek onu da konuşalım.
Hı hı. Ee, bebek spa şöyle bir şey aslında akıllarına ailelerimizin, anne adaylarımızın şöyle gelebilir. Nasıl bir spa'ya girip rahatlıyorsak bebeklerimizi de aynen o şekilde rahatlatıyoruz. Bunu şöyle sağlıyoruz. Bir boyun simidi yardımıyla küvetlerimize belli bir sıcaklıkla, ki bunlar doktor onaylı oluyor. Ya, yazın sıcaklık ölçüsü değişiyor, kışın sıcaklık ölçüsü değişiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, boyun simidi yardımıyla bebeklerimizi suya alıyoruz. Bebeklerin elleri serbest, ayakları serbest bir şekilde suda yüzüyorlar. Aslında biz burada anne karnı hissiyatını hatırlatmak istiyoruz. Yani zaten bebek bunun farkında olarak doğuyor. Çünkü suda karnımızın içinde öyleydiler. E, sonrasında hem böyle bir e, anı yaşadıklarında hem o anı hatırlıyorlar ki bunların e, psikolojik faydası çok çok fazla. E, daha sonrasında kas sistemi gelişiyor. Çünkü bebeğin kolları serbest, bacakları serbest. Normalde yapamayacağı hareketleri suyun içinde yapabiliyor. Ve e, inanın ki sadece sindirime değil, kas sistemi.
Şu anda da ekranda görüyoruz nasıl tatlılar.
Evet, benim oğlumu da göreceksiniz zaten orada.
<laughs>
Ben oğlumu bu şekilde büyüttüm. İnanın hem emeklemede hem de yürümede daha faydalı oldu. Bir de üstüne masajla zaten bu desteklendiğinde e, uyku düzeninden tutun, her şeyi daha erken yapmasına kadar rahat diş çıkarmayı bile göreceklerdir.
Desteklenince. Çok güzel.
Biz de zaten bunu istiyoruz.
O annelerin en çok korkusu boyunlarına takılan simit.
Evet.
Onun bir zararı var mı?
Ee, yok, zaten şöyle söyleyeyim, dediğim gibi çok akıllılar, yani en ufak bir şeyden rahatsız olsalar zaten bunun tepkilerini veriyorlar. Bizim zaten ilk e, anda sadece bebeğe simidi biz takıyoruz.
Hı hı.
Genelde ben ilgileniyorum zaten ailelerimizle. E, simidi taktığımda eğer bebek ağlıyorsa zaten bekliyoruz. Ki aile de bebeğin dilini iyi bildiği için aslında bizi de onlar yönlendiriyor ki kesinlikle ve zaten rahatsız edecek bir şey değil, yani bir plastik değil.
Bir sakinleşsin diye.
Bizim boyun simitlerimiz bir tık farklı.
Hı hı.
E, bir kumaş var zaten, ailelerimiz bunu göreceklerdir.
Bir de boşluk kalıyor orada aslında. Biz kalmıyor gibi görüyoruz ama orada bir boşluk var.
Tabii ki. Boyun rahat.
Boyunları rahat.
Aynen, çene yukarıda, kulak yukarıda, geri kalan e, bölge zaten rahat. Ki zaten rahat olmasalar bunu bize en güzel onlar hissettiriyorlar. Hemen tepkilerini veriyorlar. Tam aksine e, suda uyuyan bebeklerimiz oluyor.
Ay ne güzel.
Evet.
O, onların görüntüleri var mı sizde? Nasıl tatlı olmuşlardır.
Çok çok güzel ve e, biz zaten orada daha çok net anlıyoruz aile, hani bebek nasıl anne karnındaydı.
Hı hı, nasıl?
Bunu gözle görmüş oluyoruz.
Hemen getirdi yönetmenimiz o görüntüyü de ekrana. Maşallah nasıl da tatlı. Uyuyor bayağı.
Evet.
<laughs> O kadar rahatlatıcı bir durumda ki o şu anda.
<laughs>
Çok da keyifli vakit geçiriyorlar. Peki bir de bebek yogası konuşalım.
Evet.
Bebek yogası da aslında son zamanlarda duyduğumuz bir durum. Nedir bebek yogası, nasıl yapılır?
Aslında şöyle, hani e, eskiden yine anneanne babaannelerimizin yaptığı bu çapraz hareketler, itmeler, çekmeler aslında gaz için veya işte esnetmek için yaptığımız hareketleri biz anne ile bebeği bütünleştirerek yapıyoruz.
Evet.
Şimdi doğum sonrası Hemen bütün sporları yapamıyoruz toparlanmak için.
Ne yazık ki. <laughs>
Ee, bizim aslında amacımız hem bebeğe faydalı olsun, hem anneye faydalı olsun, hem beraber zaman geçirsinler. Çünkü e, bu zamana kadar hep ayrı ayrı bir aktivitede bulunuyordu. Yani bere-, bebeğin, e, yapılabileceği, bebekle yapılabilecek şey belli. Annenin tek başına yapabileceği şey belli. Ortak alan beslemek, alt değiştirmek veya ekstra masaj yapmak olarak biliniyordu. Anne bebek yogasında hem anne daha güzel toparlanıyor, hem sosyalleşmiş oluyor, hem bebeğine fayda sağlıyor. Çünkü bebek yine dediğim gibi kas sistemi gelişiyor, esnekliği artıyor. Yine aynı şekilde masajın bir tık, e, benzeri bir etkisi oluyor.
Hı hı.
Yine kas sistemini geliştirip, e, böyle esnetip rahatlattıkları için zaten bebeğin hem uykusu düzenleniyor, hem keyif alıyor, hem anneyle bağlanmış oluyor. Bizim istediğimiz aslında bu.
Şimdi bizi birçok anne baba izliyor. Ee, böyle konuşup havada bırakmak istemiyorum. Yanında da çok güzel bir oyuncak bebeğinle gelmişsin.
Evet.
Bütün bu konuştuklarımızı minik minik gösterelim istiyorum.
Tamam.
İstersen önce bebek masajı için bize birazcık önerilerde bulun. Nasıl yapabilir şu an izleyicilerimiz? Hem belki birçok kişiye de faydamız olmuş olur.
Hı hı.
Evde de denerler bebişlerine.
Şimdi ben bununla ilgili de çok özür diliyorum, sözünüzü kesiyorum. Ben burada birkaç şey göstereceğim.
Hı hı.
Çünkü eğer ben bütün masajı gösterirsem aile bunu uygulayamayabiliyor. Ve ben aynen öyle.
Tamam, sen ufak ufak yapabileceğimiz şekilde.
Tamam.
Çünkü merak etmiştir şu an izleyicilerimiz de nasıl yapacağız diye.
Ee, en önemli şey ilk e, yapmamız gereken adımdan bahsedeceğim ben. Bebekten izin almak. E, çünkü onlar izin verirlerse evet.
Sözlü. Sözlü bir şekilde bebeklerden izin alıyoruz.
Yağımı elime alıyorum önce. Şöyle bir güzel ısıtıyorum. Benim bebeğimin adı Ateş. Gözlerinin içine bakıp parmaklarımı göstererek diyorum ki Ateş anneciğim sana masaj yapabilir miyim?
Ha, çok tatlı.
Eğer keyfi yerindeyse, gülüyorsa, ağlamıyorsa e, ve uykulu bir halde değilse masaja başlayabiliyoruz.
Hı hı. Aa, tam tersi ise hiç başlamıyoruz.
Zaten izin vermeyecektir. Hani siz başladığınızda anne de hüsrana uğrayacak, bebek de.
Ay, çok keyifli.
O yüzden onun keyifli anını yakalamak istiyoruz. Ee, sonrasında ilk bacaklardan başlarız.
Hı hı.
Her zaman bir durgun dokunuş isteriz. Ben sıralamayı göstereyim.
Hı hı.
Ee, bacak, ayak, sonrasında popo ve karın. Karın bizim e, toplumumuzda hem de dünya genelinde çok önemli. Çünkü genelde gaz problemlerine karınla çok fayda sağlıyoruz. Onda da şöyle yapacağız. Çok kısa bir isterseniz kolik masajı gösterebilirim.
Çok seviniriz. Gazlı bebekler için efendim Tutku Hanım şimdi evde yapabileceğimiz bir masaj gösterecek bize.
Aynen öyle. Çok pratiktir. Bunu altı kez tekrarlayabilirler aileler. yirmi bir gün boyunca yapmalarını isteyeceğim. Ellerimi ısıtıp yine karnıma koydum.
Hı hı.
İlk önce şöyle göğüs kafesimden kasıklarıma doğru ellerimin yatay yatay geldiğini düşünün.
Hı hı.
Sonra tutacağım ayak bileklerimden karnıma doğru itip altıya kadar sayıp bekliyorum.
Hı hı.
Tekrar çektim ve bir hareketim daha var. Bir elim saat yönünde dönüyor. Burada istediğimiz şey hep sağa doğru gitmek ve göbek deliğinin altından geçmek. Çünkü bağırsak çıkış yönümüz olduğu için hep sağa doğru gideceğim.
Diğer elim de bana eşlik etti ama bunda şöyle bir taktik verebilirim. Bu elim hiç kalkmayacak, genelde yapılamıyor ilk seferde.
Hı hı.
Diğer elim de bana yardım edip bu şekilde gidiyor. Yani beşe on kala da duruyormuş gibi düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Bunu evlerinizde dediğim gibi üç hafta boyunca çok da faydalı olur.
Bu kolik bebekler için gaz masajımız. Bir kez daha gösterelim mi? Yönetmenim rica ediyor. Bir kez daha gösterelim.
Tabii göğüs kafesimden kasıklarıma doğru geldim.
Sizden ricam.
Ayak bileklerimden tuttum. Karnıma doğru itip altıya kadar bekledim.
Hı hı.
Sonra çektim. Sonra geliyorum, elim saat yönünde dönüyor. Diğer elim de bana eşlik ediyor. Biri tam tur attı, diğeri beşe on kaldı durdu gibi düşünebilirsiniz. Bunun zaten daha detaylı bir şekilde eğitimlerini veriyoruz ki istediğimiz şey de bir eğitmen tarafından eğitim alınması. Çünkü sıralamayı doğru e, öğrenmeleri gerekiyor. Ve hareketleri bazen yanlış yapılabiliyor.
Kesinlikle.
Yani çok karşılaştık, hani sola döndürüyor bilmeden ya da bir böyle bir böyle yapıyor. Faydalı olmaya çalışıyor annemiz ama e, inanın ki hani bir eğitim aldıklarında hani bir daha sonra süper oluyor. Takır takır yapıyorlar.
Zaten kesinlikle önce bir eğitimini alıp aslında uygulamak lazım ama bu şu an evimizde yapabileceğimiz zararsız, doğru uygulandığında bebeğimize de fayda sağlayacak bir masaj.
Hı hı. Tabii ki. Aynen öyle.
Bir de az önce masaj sıralamasını söylediniz.
Aynen öyle.
Onu da tekrar söyleyebilir misiniz?
Tabii ki.
İzini aldıktan sonra sıralamamız nasıl olacak?
Yağımı aldım. İznimi aldım. Bebeğim keyifli, annesi izin verdi. İlk önce ellerimi bacaklarıma koydum. Ayak, bacak, popo. Popoyu niye unutmuyoruz? Ve genelde aileler şunu yapar. Ben sırtını yaparken poposunu yapıyorum. Şimdi bu sıralamayı bozmak istemiyorum. Bir de baskı genelde hep popoda oluyor. Yani ya kucağımızda oluyorlar ya yatıyorlar.
Hı hı. Evet.
Özellikle ilk altı ayda. O yüzden popoyu unutmayacağız mutlaka. Popo masajını da yapıyoruz. Sonrasında karın bölgeme geçtim.
Hı hı.
Sonra kol, sonra yüz ve en sonunda sırtla kapatacağım masajı. Ee, dediğim gibi yani aileler bir de şunu istiyoruz. Her bebeğiniz her hareketten keyif almayabilir. Bunu aile gözlemleyecek. Örneğin bazı bebek karın masajını seviyor, bazısı kol masajını. Ee, tabii ki ve hepsinin verdikleri dönemlerde de tepkileri farklı.
Hepsinin tabii karakterleri farklı, keyif aldıkları farklı.
Diş çıkarma döneminde bir bebek yüz masajından hoşlanmıyor.
Hı hı.
Ama bunu öncesinden başlayıp devam ettirdiğinde bebek bunun tadını aldığı için tekrar yapılmasından keyif alıyorlar.
Rahatlıyor belki de.
Ee, eğer bebeğiniz hangi masajdan hoşlanıyorsa onun üzerine daha fazla devam edebilirsiniz. Yani her yeri yapayım aman rahatlasın değil. Eğer o onda daha mutluysa, diğerini sevmiyorsa onu çok uzun tutmamıza gerek yok. Kısaca sevip geçebiliriz.
Peki Tutku, böyle hani uykudan önce şunu yapsınlar, çok daha rahat uyurlar dediğin bir masaj var mı? Çünkü en büyük problem özellikle yeni anneler için bebeklerin uykusuzluğu.
Hı hı. Evet, çok haklısınız. Ee, ben mesela oğluma masaj yaparken şöyle belirliyoruz. Ee, kimisi der ki banyodan önce masaj yaptır. Kimisi der ki banyodan sonra. Bebeğiniz nasıl keyif alıyorsa, kimisi banyo sonrası masajda uykusu açılıyor. Kimisinin de banyodan önce masaj yapıldığında uykusu açılıyor.
Benim kızımın acayip uykusu açılıyordu banyo sonrası yapılınca.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Benim de mesela oğlumda tam tersi. Önce ben masajı yapıyorum bazen, bazen su, bazen sonrasında banyosu oluyor.
Hı hı.
Yani günleri günlerini tutmadığı için onu bebeklerin anneleri karar verecek veya babaları.
Tutmuyor.
Ee, uykuda da şöyle, biz genelde masajı e, eğer gaz problemleri varsa ben yemeklerinden yarım saat öncesinde öneriyorum. Yani mama veriyorsa yarım saat öncesinden yapılsın.
Hı, güzel. Hı hı.
Çünkü öbür türlü yedi çıkıyor karın ve sırta baskı yapıldığı için.
Ama onun haricinde ilmini inanın ki onlar biliyorlar. Yani eğer sudan önce masajda bebek rahatlıyorsa, uykuya geçiyorsa o şekilde, değilse bu şekilde. Yani illa bir katı kural konmuyor. Çünkü onlar zaten nasılsa biz onlara göre yönleniyoruz hayatta.
Yine aynı masajı da uygulayabilirler aslında rahatlattığı için, değil mi?
Zaten biz bunu istiyoruz. Evet, kesinlikle. Kimisi de diyor mesela ne zaman yapmalıyım? E, haftada kaç kere yapmalıyım? Bunun da bir sınırlaması yok. Eğer bebeğiniz çok keyif alıyorsa, bu onu rahatlatıyorsa her gün yapabilirsiniz. E, mesela altını açmışken çok biliyorum, altına bacak masajını yapıyor, kapatıyor. Bu şekilde de yapabilirsiniz. O sizin bebeğinizin keyfiyle alakalı.
Keyfine düşkün bir bebekse günün her saatinde de yapabilirsiniz.
Yeter ki mutlu olsun. Yapabilirsiniz. Aynen öyle.
Peki e, şey de sormak istiyorum sana. Bebekleri nasıl doğru tutacağız? Özellikle yeni anne olduğumuzda almaya bile korkuyoruz kucağımıza.
Hı hı. Kesinlikle.
Hani değil masaj yapmak, tut, tutmak bile çok zor geliyor. Onun için de şu pozisyon doğru pozisyondur dediğim bir pozisyon var mı?
Tabii ki. Hı hı. Şimdi şöyle, aslında masaj da bize bu konuda çok büyük fayda sağlıyor. Biz genelde düz zeminde isteriz masajı. Çünkü bebeklere zaten hani dikkat ederseniz yataklarda bile çok ortopedik istemezler. Daha sert bir düzlemde isterler.
Evet.
Biz de masaj esnasında aslında o geçirdiğiniz on beş dakika bile onların duruşları için o kadar faydalı ki.
Hı hı.
Düz bir zeminde yatırdığınız zaman zaten bebeğinizin iskelet sistemi ona göre şekilleniyor. Ve siz masajı yaptığınız zaman zaten bunu otomatik fayda sağlıyor. Hem sırt hem yüz üstünde durduğundaki masaj esnasında inanın bir on on beş dakika minimumda sizin uzatmanıza bağlı. Bebek hem sırt üstü pozisyonda belli bir süre kalıyor, yüzüstü pozisyonda da belli bir süre kaldığı için yani gün içinde aile ay beş dakika koydum şunu yaptım derken hani kendini böyle yoracağına bunu zaten günde bir kere masaj yaparak sağlayabilir.
Hı hı. Ama şu tuttuğum pozisyon da doğru değil mi?
Ya bu şekilde de tutabilir.
Rahat ediyor çünkü genelde bebekler o diz.
Tabii bir de şey boyutları da önemli ya. Şimdi yeni doğan bir bebeği zaten hani böyle tutamaz herhalde.
Tutamaz, aynen.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Ama e, masaj dediğim gibi çok faydalı. Yani hatta yeni doğanda da genelde dediğiniz gibi anneler dokunmaya kıyamıyor. İnanın hani zaten masaj yaparken o doğru duruşu kendi belirliyor. Nasıl rahatsa o pozisyona geçiyor. Ama ben genelde oğlumu <laughs> hep bu şekilde tutardım. Hala iki yaşına geldi. Yeri geliyor emzirirken bu şekilde tutuyorum.
Evet, en rahat pozisyon bence de.
Bunu dediğim gibi aynen öyle. Bebek belirleyecek.
Peki bebek masajı konuştuk, yogasını konuştuk, spa'yı konuştuk.
Evet.
Başka yaptığınız şeyler var mı böyle? Bayağı değişik şeyler yapıyorsunuz çünkü.
E, ham, hamile yogası e, eğitimi de veriyorum ben.
Hı hı.
Aynı zamanda ya bizim aslında amacımız şu. E, ben bu aslında işe bebeğimi hamileyken, oğlumu hamileyken başladım. Çünkü bir anneye ne ihtiyacım var? E, kesinlikle rahatlamak istiyor. E, evet, herkes iyi de davransa.
Kesinlikle.
Çünkü bizim hormonlarımız değiştiği için otomatik olarak biz nerede daha rahatlayabiliriz?
Çok acayip bir dönem.
Kesinlikle.
Gerçekten çok acayip bir dönem yani.
E, o yüzden sadece doğumdan sonrası değil. Yani bir annenin bence zaten bebeğin de en büyük hayatını etkileyen dönem anne karnında geçirdiği dönemlerden birisi zaten o zaman oluyor. O yüzden annenin rahatlığını istiyoruz. Hem bedensel rahatlığı hem de psikolojik rahatlığı için yogayla ben de bu işe başlamıştım.
E, sonra inanın ki hani ben kendim de yaptığım için söylüyorum. Daha farklı bakıyorsunuz, aldığınız nefes daha e, güzelleşiyor, daha farkında oluyorsunuz. Ve bebeğinizi en azından günde kırk dakika kendinizi dinleyebiliyorsunuz ve bebeğinize odaklanıyorsunuz.
Hı hı.
Bu yüzden bunu istiyoruz, hamile yogasını. Sonrasındaki bu bebek spa ve masaj ve anne bebek yogasında da aslında bizim hedefimiz tam olarak bu. Tamamen bebek ve siz e, güzel bir zaman geçirin, keyif alın. Her şey çünkü problem olarak yaklaşılıyor. Aman gazı var, aman yemek yemiyor, aman kusuyor. Hani hep sorun gördüğümüz için biz istiyoruz ki güzel anların daha fazla farkında olalım. Onları daha da bir ortaya çıkaralım.
Peki şu an bizi hamile anne adayları izliyorsa hamilelik yogasını ne zaman başlasınlar?
Evet.
Ne zaman öneriyorsun?
Ee, genelde e, şunu istiyoruz, on iki haftadan sonra başlıyoruz hamile yogasına zaten ama doktorlarının onayı gerekiyor. Yani doktor onay verirse, şimdi bazı annelerimizin yatması gerekiyor ya da bazı hareketlerden kaçınması gerekiyor.
Hmm, doktordan. Hı hı.
Bunu doktor onayı, eğer doktorunuz yapabilirsiniz dediği takdirde kesinlikle.
Her gebelik farklı.
O yüzden hani belli net bir şekilde söyleyemiyoruz çünkü zaten her dönemde de farklı hareketler uygulanıyor. Hani hamile yogasında da ilk üç aylık e, zaten değil, e, üç, altı, altı, dokuz döneminde bile birbirlerinden farklı hareketler uyguluyoruz.
Hı hı.
Çünkü tamamen annenin ilk önce bir rahatlaması için, son aylarda da esnekliğini arttırmamız için belli hareketler uyguluyoruz.
Dördüncü aya geldiklerinde doktorlarının izniyle başlayabilirler diyelim.
Kesinlikle.
Peki bu pandemi sürecinde ne yaptınız?
Aynen öyle.
Yani şu an aileler getirmekten korkuyorlar mı? Siz ne gibi önlemler aldınız?
Hı hı.
Onları da merak ettim.
Ee, aslında şöyle, zaten bizim belli başlı gelen aile kitlemiz var ve e, ben şuna çok inanıyorum. Bir aile ya da bir bebek memnun kaldığında zaten e, faydasını diğer ailelere de bahsediyor.
En güzel reklam odur zaten.
Zaten kesinlikle öyle. Çok şükür ki bu zamana kadar da hep öyle oldu. Ee, bizim şöyle bir avantajımız var. Biz hiçbir zaman bebeğe dokunmuyoruz. Zaten e, her zaman da bunu söylüyoruz.
Hı hı.
Her şeyi anne baba yapıyor. Ben bebeğimin üzerine gösteriyorum. Bir tek boyun simidini biz takıyoruz. Onun haricinde zaten her şey tek kullanımlık mayo bez, boyun simidi, havlusu. Aynı şekilde tek bizim yaptığımız bir dezenfekte firmasıyla anlaşıp haftanın belli günleri gelip e, dezenfekte edilmesi ki onun haricinde zaten bir bebek merkezi olarak bunları yapmak zorundasınız.
Hı hı.
E, zaten su her bebek için baştan doluyor. E, zaten e, o küvetler temizlenmek zorunda ki bunu gözle de görürsünüz. Hani e, bunun için ekstra çok bir şey yapılmasına gerek de yok.
Bütün önlemleri almışsınız. Zaten kendi çocuğunuzun e, görüntülerini paylaştınız.
Normal temiz bir insan. Kesinlikle.
Siz de oradasınız.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim valla bu tarz önlemleri de alarak bu kadar hassasiyet gösterdiğiniz için de.
Hı hı. Çok sağ olun.
Çok da güzel, keyifli bir sohbetti. Ayaklarınıza sağlık.
Benim için de öyle. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Efendim şimdi sırada kısacık bir reklam aramız var. Reklamlardan sonra yeniden buluşalım.